Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'ndan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Sevilen başrol oyuncularımız Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in birbirinden özel kamera arkası paylaşımları yoğun ilgi görüyor. Ve tabii herkes cuma akşamını iple çekiyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.